Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne diyoruz? Duydum ki diyor unutmuşsun gözlerimin rengini. Düz duvara tırmanıyor işte bunlar. Gel in aşağı in. Tamam orada bir şey yok. Tamam gel gel. Gel ayağın sıkışacak. Gel gel gel. Gel gel. Tamam sakin. Bir bize bakın bakalım. Bir bize bakın. Ha. Ha, şöyle bize bir bakın bakalım. Abiler böyle bir takım boğma, siyah boğma kuşlar hazır, eş hazır, takım, yavru, yumurta garanti. Efsane bir erkeği var dişinin de mükemmel. Erkeğimiz biraz daha yakışıklı, kesmesi mesmesi çok güzel. Tam böyle açık kapalı uyumu. Ama işte erkeği tutamıyoruz, görüyorsunuz. Dur. Ay maşallah. Çiçek. Çiçek bir takım. Abiler millet bir buçuk, üç diyor, dört diyor, beş diyor. Ama Ozan abiniz yine ne yapacak? Açılış serbest kaldığı yerde gider diyecek. Ozan abiniz yine aynı şeyi yapacak. Türkiye'nin en uygun ve en kaliteli ve de hilesiz hurdasız mezatındasınız. Açılış serbest kaldığı yerde gider. Kuşlarda yavru yumurta alınmış. Yavrusu yumurtası alınmış. Ay. Şeytan vallahi şu erkek var ya, bu erkek. Ocak yakanlardan bu. Ay maşallah, bak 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 bak. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Yani kaliteyi buluyoruz be. Allah kaliteyi buluyoruz. İşi de çok güzel. Öyle açıklan koyunun süper uyumu. Bunların altı güzel çalışır. Değil mi oğlum? Hah, erkek çok şey, utangaç.